Arkadaşlar, bugün Garden of Banban 2 oynuyoruz. Sizin de beğeni seviyorsanız beni abone olun arkadaşlar. Ama birçoğunuz abone olmuyor da birazcık üzülüyorum da. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi oyunumuza başladık. Şimdi biz neredeyiz bakalım ilk önce. Bir dakika. Aa, bu kim be? Arkadaşlar gidemiyorum. Şey kontrol etmesi birazcık zor da buradan.
Bugün sadece 3 yaşam hakkım mı var? Dikkat etsem iyi olur. Hayri dikkat et dostum. Aa, kusura bakma dostum, elimden kaydı.
Şey arkadaşlar birazcık oynamam için üzerinde şey oynaması buradan zor da baya. O yüzden böyle oynuyorum.
Tatlım, kız kardeşine yardım et yoksa geç kalacağız.
İstemiyorum, o benim oyuncağımı kırdı. Ondan nefret ediyorum.
Neden böyle bir şey yaptın Begüm?
Tamam, kavga etmeyi bırakın, hadi gidelim.
Sadece bir canım kaldı. Bugün herkesten uzak durmalıyım.
Lütfen birisi bana yardım etsin.
Kes sesini, hemen tüm Robux'larını çıkar. Burası karışmak üzere, gitsem iyi olur.
Evet arkadaşlar, şu an ne yapacağımızı bilmiyorum da bir şeyler de diyorum. You are mix.
Bugün sadece 3 yaşam hakkım mı var? Dikkat etsem iyi olur.
Evet, bir bakalım.
Aa, kusura bakma dostum, elimden kaydı. İyi misin?
Aa, kumandamız.
Sorun değil dostum, iyiyim. Olamaz, sadece bir canım kaldı. Anne, bugün kendimi iyi hissetmiyorum.
Kumandamızı da alalım.
Gayet iyi görünüyorsun tatlım. Kız kardeşine yardım et yoksa geç kalacağız.
Ya arkadaşlar birazcık zorlanıyorum ben.
Neden böyle bir şey yaptın Begüm?
Tamam, kavga etmeyi bırakın, hadi gidelim.
Sadece bir canım kaldı. Bugün herkesten uzak durmalıyım.
Lütfen birisi bana yardım etsin.
Kes sesini, hemen tüm Robux'larını çıkar. Burası
Heh, açtım arkadaşlar.
Lütfen gitme Hayri, bana yardım et.
Bu olaya karışma Hayri. Sizce ne yapmalıyım? Yardım et diyorsan videoyu beğen. Etme diyorsan yorumlara yaz. Hiç Robux'un yok mu?
Şey arkadaşlar biraz zor oynanıyordu. Bildiğiniz gibi size yani tablette oynuyorum ben de.
Hakkım mı var? Dikkat etsem iyi olur. Hayri dikkat et dostum.
Aşırı zorlaşıyor.
Kaydı. İyi misin?
Yani arkadaşlar.
Sorun değil dostum, iyiyim. Olamaz, sadece iki canım kaldı. Anne, bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Okula gitmesem olur mu?
Gayet iyi görünüyorsun tatlım. Kız kardeşine yardım et yoksa geç kalacağız.
İstemiyorum, o benim oyuncağımı kırdı.
Ondan nefret ediyorum.
Neden böyle bir şey yaptın Begüm?
Tamam, kavga etmeyi bırakın, hadi gidelim.
Sadece bir canım kaldı. Bugün herkesten uzak durmalıyım.
Lütfen birisi bana yardım etsin.
Kes sesini, hemen tüm Robux'larını çıkar.
Şey yani arkadaşlar.
Lütfen gitme Hayri, bana yardım et.
Bu olaya karışma Hayri.
Arkadaşlar üzerinde ya kontrol etmesi aşırı zor.
Hiç Robux'un yok mu? Profilime gir ve oradaki linke tıkla.
Yani biliyorsunuz yani çok zor ya.
Hakkım mı var?
<laughs> Arkadaşlar bir şeyler yapıyorum da. Prens. He, bana basacakmışız. Yani kontrol etmesi aşırı zor olduğu için.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar gitmeye çalışıyorum da.
Çok güzel.
Burada da bir not var ama ben onu okumayacağım.
Güzel, güzel.
Çünkü onu okumak istemiyorum.
Güzel. Ne acaba ne?
Ve şimdi gideceğiz. Umarım buradan kötü bir şey olmaz. Bastım.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Abi, şey mi yapmadım?
Bandajını göster. Tıraş makinesi mi? Yeni mi? Şarjı marjı falan var mı? Şarjı yok mu?
Şey arkadaşlar yani bize zorlaşıyor da. Yapacak çare yok. Bir şey de yapacağız. Demek ki buradan gitmeyeceğiz. O zaman geri gideceğiz. Yok artık okuyacak. Yani.
Bandajı görmedik. O bandajı elbisenin içine koy. Kimseye verme. Boncuğun takımı. Boncuk. Niye?
Şey korkuyorum arkadaşlar. Ya, ilk defa oynadığım için.
Eco değil gerek kalak gerek değil.
Şey yani arkadaşlar. Bize zorlaşıyor ya.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Yok. Yok. Oh, İyi ki de olmamış, canıma değsin. Çok güzel.
Ya arkadaşlar. Şey pardon, bize sesli olduğum için de ya korkuyorum. Sizin de çok istiyorsanız yani video atıyorum o yüzden. Siz istediğiniz. Buradan galiba yukarı çıkacağız benim kadar. Arkadaşlar ne yapalım? Şurada bir şey var.
Nenesine göster.
Bastım şeyi.
Kırmızı içinde taç falan vardı ha. Bilezik, taç. Bir tane kırmızı sen getirmiş miydin? Hadi Ecile de şey Ebrar'a da ver. Bunlar yeniler mi?
O buradan zaten ilkten geçiliyor.
Aslı yeni mi bunlar?
Karşıya gidelim. Bak kırmızı düğme de var. Arkadaşlar.
Ece diyor gidelim kebap yere. Soğuk.
Hey, you there. I can see you on the cameras. I am so happy to see you.
Evet arkadaşlar, şu an ne yapacağımızı bulmaya çalışıyorum. Kamera var gibi sanki. Çünkü şu alt sol köşede gösteriyor diyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demek ki buradan girmeyeceğiz. Kamera var mı? Şşş. Aha.
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
Tamam. Thank you diyor.
I thought this was the end.
Şimdi ne yapacağız?
I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
Arkadaşlar.
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
I know why you're here, and I can help you, but you've got to get me out of here.
Bak şurada da kamera var arkadaşlar.
If I recall correctly, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
Evet arkadaşlar. Ah. Burası açılmış. Burada neler var? Pasta var, kek var. Hiç kimse görmez. Şşt, sanki söylemeyin. Bu ne? Bunu aldık. Bu ne? Bilmiyorum. Ne be? Emergency alarm. Alarmmış. Ve aktifte. Yani arkadaşlar ekranda böyle görünebilir ama yapacak çare yok yani. Çünkü zorlaşıyor.
Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss and sometimes even comfort.
Yani böyle göründüğü için kusura bakmayın yani.
It's good that you have It might be useful in our little conundrum.
Zorlu. Evet açtık.
Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
Nereye açtık?
I'm unsure if I can be of much help, but wave at the cameras if you need my insight.
Evet. Yanlış. Hepsini deneyelim. Diğeri ilk yanlış. İkinci yanlış. Üçüncü yanlış. Galiba karşı tarafta olmalı. Bir. İkincisi bu. Tamam. Birincisini yaptık. Şurada olmasın. Yani zorlaşıyor da. Yanlış.
Galiba tekrar ona basacağız. Bastık mı? Evet, tekrar basıyoruz. Bu ikisini dedik. Şunu yapalım. İlk bu. Bence ben bir tahminde bulunuyorum. Bence şuradakidir. Yanlışmış. Şimdi ezberledim. 1 2 ondan sonra 3. Nasıl? Karşı taraftan ha. Karşı taraftan yapacağız şimdi. Ben bilmiyorum. İlk. Buraya yapacağız. İlk burası. İkincisi burası. Bence üçüncüsü de şu üsttedir. Arkadaşlar videoyu üzgünüm, kapatmak üzereyim çünkü videonun sonuna geldik. Burayı bir sonraki videoda yapacağım. Üzgünüm yani, bu kadar kapattım. Birazcık geç mi oldu bilmiyorum yani. Ama kapatmak üzereyim. Üzgünüm yani. Ama videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.